Başarılı insanların genellikle paylaştığı belirli özellikler. bir. Kararlılık ve azim. Başarılı insanlar hedeflerine ulaşmak için kararlılıkla çalışır ve pes etmezler. Engellerle karşılaştıklarında bile azimle devam ederler. iki. Hedef belirleme ve planlama yeteneği. Başarılı insanlar genellikle net hedefler belirler ve bu hedeflere ulaşmak için etkili planlar yaparlar. Planlı ve düzenli bir şekilde hareket ederler. üç. Öz motivasyon. Başarılı insanlar genellikle içsel bir motivasyona sahiptirler. Kendi başarıları ve hedeflerine duydukları tutku, onları motive eder ve ileriye taşır. dört. Esneklik ve adaptasyon yeteneği. Değişen koşullara hızlı bir şekilde adapte olabilme yeteneği, başarılı insanların önemli bir özelliğidir. Yeni durumlara uyum sağlayabilirler ve gerektiğinde stratejilerini değiştirirler. beş. İş ahlakı ve disiplin. Başarılı insanlar genellikle disiplinli ve çalışkan bireylerdir. İşlerine olan bağlılıkları ve iş ahlakları, onları diğerlerinden ayıran önemli özelliklerden biridir.